Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Hem Bitcoin'e hem altcoin'lere bakacağız. Borsalar kapandı. Bu kapanışları gözlemleyeceğiz birlikte. Bunların kripto paralara nasıl yansıyacağını inceleyeceğiz. Tekrar videoya hoş geldiniz. Öncelikle geçtiğimiz hafta analizlerimizle doğru orantılı oldukça başarılı bir şekilde bir hafta geçirdik arkadaşlar. Ve özellikle altcoin tarafında güzel kar marjları elde edildi. Bunun dışında bir de bu hareketin devamı gelip gelmeyeceği esas sorulardan bir tanesi bu. Çünkü gelen hareketin dünkü analizimi hatırlayanlar vardır. İzlememiş olanlar da var. Bir tekrardan açıklayayım. İşsizlik verisi kötü geldi arkadaşlar ama buna rağmen ters bir köşeyle Nasdaq tarafı hacimli yukarı yönlü sert bir mum attı. Burada bunu görüyorsunuz şu anda. Özellikle destek direnç seviyesi olan 11.100'e bir iğne geldi. Bu da bizlere şu soruyu sorduruyor. Yani bu kötü veri sonrasında gelen bu hareket muhtemelen shortları içeri almak için gelen fake bir hareket olabilir. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, işler yolunda, işler güzel gidiyor hani teknik anlamda ama temel tarafta gözler artık enflasyon verisine çevrildi. 12 Ocak'ta açıklanacak olan enflasyon verisinden nasıl bir sonuç çıkacağını aslında bakarsanız insanlar merak ediyor. Çünkü hani enflasyon biliyorsunuz bayağı bir süredir yani 2-3 aydır pozitif bir şekilde gelişiyor. Burada enflasyondaki tekrar pozitif bir gelişme geldiği takdirde evet yükselişimize yolumuza devam ederiz. Hatta hedef vermek gerekirse bu seviye 19.600 olur arkadaşlar Bitcoin'de. Buradaki MA200 direncine kadar ilerler. Bu hadi biraz aşağı çekilsin o günlere kadar 19.400 olsun. Bu bandın içerisinde günlük periyotta bir hareket dalgası gözlemleriz. Bu 12 Ocak'taki enflasyon verisi olumlu geldi. Yani enflasyonun düştüğü takdirde. Beklentiden daha düşük bir enflasyon gelirse güzel bir hareket gözlemleriz diye düşünüyorum. Bu işin birinci kısmı. Bir de ikinci kısmı var. Tabii işsizlik verisi kötü gelince doğal olarak hani iyi gidiyorduk. Acaba tekrardan bir yalpalıyor muyuz? Enflasyon tekrar mı yükselecek diye bir soru işareti de kafalarda var. Henüz veri elimize geçmeden bunu konuşmak zor orta vade için. Ama kısa vade için biraz da konuşalım. Buradaki kırılımlar oldukça güzel kırılımlar arkadaşlar. Teknik analizde şu anda incelenecek pek bir şey de yok zaten. Neden? Çünkü herkes biliyordur bunu. Burada pek çok direncin ve hareketli ortalamanın üstüne çıkmış durumdayız. Teknik tarafın pozitif olduğu bir gerçek. Bunu zaten az çok trade eden herkes şu anda anlıyordur. Özellikle buradaki MA200 kırılımı Bitcoin'de arkadaşlar çok güzel bir önem arz ediyor. Burada bunun üstünde bir de pazartesi de kalmamız lazım. Şu anda muhtemelen kalacak zaten bunun üzerinde. Çünkü cumartesi pazar piyasalarda işlem hacmi yok. 10 milyarlara kadar düşmüş durumda Bitcoin işlem hacmi. Bu sebeple burada şu anda net bir şekilde evet MA200 kırıldı arkadaşlar. Bu net bir yükseliş sinyalidir. Devam buradan diyemiyorum. Pazartesi bunun onayını görmemiz gerekiyor. Çünkü hani dediğim gibi verilerle onaylı gelmediği için hareketin devamından emin olamıyorum. Evet, işsizlik verisi iyi gelseydi, iyi gitseydi bunun sonrasında da Nasdaq tarafında güzel yükselişler görseydik tamam diyecektim. Buradan devam edecek. Ama şu anda shortları şu an içeri alıyorlar arkadaşlar. Özellikle hisse senedi tarafında. Bu içeri alma işlemi nereye kadar devam edecek bunu bilmek, kestirmek zor. Burada hani gerçekçi bir hedef vermek gerekirse Nasdaq'taki MA200 diyebiliriz. 11.400 seviyeleri, bu da Bitcoin'de herhalde direnç bandına kadar gidecektir diye düşünebiliriz. Yani 17.200'lerin bir tık yukarısına kadar ilerleme potansiyeli mevcut. Dediğim gibi bu verilerin hepsi şu anda bir temel üstüne gelmiyor arkadaşlar. Sağlam bir temeli yok. İşsizlik verisi özellikle muhtemelen şu anda shortları içeri alıyorlar. Bu sebeple evet yükseliyoruz. Güzel. Bunu değerlendirdik zaten. Bir haftadır konuşuyoruz üstüne. Pazar geçen hafta sonraki videoyu izlediyseniz bunu değerlendiriyoruz zaten. Burası güzel. Sıkıntı yok. Panikleyecek bir durumda yok. Ama buradan evet artık dönüyoruz demek gibi bir durumumuz maalesef söz konusu değil. Veya buradan gerçekten bir rahatlama rallisine girdik dememiz için de yeterli veri yok. Dediğim gibi şu anda 12 Ocak tarihine kilitlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. O tarihte burada rahatlama rallisi geliyor mu gelmiyor mu net anlamıyla belli olacak. Bitcoin'de öyle pek bir hareketlilik yok ama altcoin'lerde çok güzel işler dönüyor arkadaşlar. Geçtiğimiz videolarda özellikle Sol hakkında konuşmuştuk. Near hakkında konuşmuştum. Bazı arkadaşlar üzüldüler orada, olumsuz konuştum Near hakkında. Bunun sebebi proje temeliyle ilgili konuştum. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Pek çok altcoin'de kısacası rahatlama yükselişi geldi arkadaşlar. O gün ADA hakkında konuşmuştuk. ADA o günden bugüne çok ciddi bir yükseliş dalgasına çıktı. Burada altcoin'lerin pek çoğunda bir rahatlama hareketi var değil mi? Şimdi bu hareketin devamının gelebilmesi için değerli arkadaşlar az önce bahsettiğimiz tüm verilere ihtiyacımız var. Hem Nasdaq tarafından gelecek olan olumlu verilere hem enflasyon tarafından gelecek olan olumlu verilere desteklenmesi gerekiyor. Çünkü şu anda çıktığımız yükselişin temel anlamda bir altyapısı yok arkadaşlar. Şöyle diyebilirsiniz, evet fiyatta dip görüldüğünü düşünüyor insanlar. O yüzden alım yapıyorlar. İşte yılbaşı alımları gerçekleştiriyorlar. Biz yani bir yıl, yani genelde hani kararlar alınır ya yıl başlarında hem hedef alınır ya. Bu sebeple altcoin de topluyor ya da bitcoin topluyor insanlar gibi düşünceler de söz konusu. Bunun hani spekülasyon var burada. Burada yoruma açık bir konu bu. İşsizlik verisinin kötü gelmesi akabinde gelen ben bu yükselişin özellikle ve özellikle hisse senedi tarafında short tarafı içeri almak olduğunu düşünüyorum. Ki şunun da altını çizmek gerekiyor arkadaşlar. Şayet böyle olsun. Şayet fiyat buradan gerçekten kendi kendine dönmemiş olsun. Shortları patlatmak için fiyatın böyle döndüğünü düşünelim. Daha da ileri gidecek gibi duruyor. Çünkü hani böyle bir tane mum da hop diye bırakılmaz bu iş arkadaşlar. Daha da içeri daha da derinleştirmek isterler. Squeeze dediğimiz tabir, shortların squeeze olması henüz gerçekleşmedi diye düşünüyorum ben. Burada squeeze hareketi gerçekleşirse, yani shortların sıkışma patlama olayı gerçekleşirse 11.400'e kadar bir Nasdaq hareketi bekliyorum ben. Önümüzdeki hafta için şu an net bir bakış açım yok. Geçtiğimiz hafta konuştum biliyorsunuz. Önümüzdeki haftanın yükseliş olacağını söylemiştim. Ama bu hafta net bir şey söyleyemeyeceğim maalesef. Pazartesi günü daha açığa kavuşacak çünkü hareketler. Kırılımlar teknik tarafta sıkıntı yok. Güzel kırılımlar aldık ama Temel taraftan da desteklenmemiz gerekiyor. Bunun dışında şimdi altcoin tarafında biraz daha soru işaretlerinizi gidereyim sizin. Dominans endeksindeki tablo arkadaşlar, buradaki tablo ayıya dön. Bu arada ufak bir şey değinmem gerekiyor. Dolar endeksi tarafındaki tablo tekrar lehimize döndü arkadaşlar. Onun güncellemesini yapalım. Burada dominans endeksindeki tablo bir yukarıya bullish bir hareket yapmıştı. MA200'ün üstüne kırdı. Bunda henüz emin olmadığımı söylemiştim sizlere ben. Çünkü hani enflasyon verisi, hatta enflasyondan da öte Fed faizleri genel hareketini belirliyor dolar endeksinin. Fed faizleri açıklanmadan, Fed'in politikası, yönü açıklanmadan dolar endekslerinde kolay kolay dönüşler gerçekleşmez arkadaşlar. Hem aşağı hem yukarı yönü için geçerli bu. Düşüncem hala bu yönde. Buradaki tablo en azından tekrar lehimize döndü. Onu da bildirmek lazım olumlu olarak. Şimdi dominans endeksindeki tablo, yani Bitcoin'deki paranın altcoin'lere kayıp kaymayacağı konusu. Şimdi burada MA200'de bir mücadele dönüyor arkadaşlar. Yani burada dominans endeksi aşağı yönlü kırmak istiyor burayı. Burayı aşağı yönlü kırarsa BTC'den arkadaşlar diğer altcoin'lere para girişi olacak. Bunu hani kimse kestiremez hangi altcoin'e gireceğini. Ama genel olarak bir altcoin'lerde bir rahatlama süreci olacak. Zaten şuradaki çöküşte hani 42.15'ten buraya gelene kadar ciddi bir altcoin ferahlamasına yol açtı. Bu işin ben devamının geleceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda piyasa aç. Yükselişe aç. Yatırımcı kalmadı piyasada. Bir rahatlamaya gitmek isteyeceklerdir. Özellikle büyük oyuncu tarafları. Çünkü hani şu an baktığınız zaman buradan kar sağlayan yalnızca ve yalnızca herhalde mal toplayanlardır. Yani iyi bir şekilde nakit olup elinde bolca nakit bulunan ve şu an hisse senedi olsun, Bitcoin tarafı olsun, altın, gümüş olsun fark etmez. Diplerden malı toplamaya çalışan adamdır şu anda tek kazanç sağlayan. Onun dışında şu anda borsalardaki işlem hacimleri de ciddi derecede düştüğü için arkadaşlar burada işlemlerden de çoğu borsa kazanamıyor. Bu arada işlem demişken Quantfury'de biliyorsunuz işlem ücreti alınmıyor. Herhangi bir işlem ücreti veya komisyon yok yaptığınız işlemlerde. Hem Bitcoin tarafı mevcut hem 1000'den fazla 1500 kadar hisse senedi mevcut burada. Bunlarda yatırım gerçekleştirdiğinizde komisyon veya herhangi bir işlem ücreti ödemiyorsunuz. Açıklamadaki linkten gelirseniz de ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun dışında söylemek istediğim konular şimdilik bunlardı. Dominanstaki bu tablonun 41.38 kırılırsa evet bu tablo tekrardan ayıya döndü diyebileceğimiz bir tablodur. Henüz yine burada da net bir şey yok. Kısacası pazartesi mecbur bekleyeceğiz. Yani ben de isterdim güzel konuşmak kısa vade için. Ama maalesef geçtiğimiz haftaki kadar cüretkar bir şekilde yükseleceğiz anlamında konuşamıyorum. Henüz yeterli verimiz yok. Teknik tablo güzel, bunu bilmekte fayda var. Onun dışında bir de dikkat etmemiz gereken husus oldu da bu fake bir hareketti diye kendimizi hazırlayalım. Buna kesin hazırlayalım kendimizi. Çünkü muhtemelen bir fake bir hareket arkadaşlar. Yani en azından shortları içeri alma hareketi gelecek. Bu hareket nereye kadar gelecek, nereden dönecek bunu ileriki süreçlerde göreceğiz. Ama muhtemelen şu anda özellikle son shortları içeri alıyorlar. Hani burada daha içeri alınacak çok short işlem var arkadaşlar. Mesela 28.000'de Bitcoin'de bir likidasyon boşluğu var. Orada tamamlanacak bir boşluk var. Bu yıl içerisinde bir noktada Bitcoin 28.000'e gideceğini düşünüyorum ben.
Özellikle 28-31 arasındaki bölgeye. Çünkü orada ciddi bir likidasyon, short patlatma şansları, opsiyon kapatma şansları var. Bunu yapacaklarını da düşünüyorum. Onun dışında şu anda da özellikle hisse senedi tarafında çok var arkadaşlar. Çünkü çok kritik bir destek konumunda Nasdaq tarafı. 10.700'de bura kaybolursa ciddi bir düşüş dalgası daha gelecek Nasdaq'ta. Bu tabii kriptoyu da kötü düşürecek. Bu sebeple şu anda insanlar deli gibi shortluyorlardı. Özellikle ve özellikle 14 Aralık'tan beri. Bu birazcık tersine dönsün diye şimdi shortları bir içeri alacaklardır diye düşünüyorum ben. Hareketin devamının gelme olasılığını daha yüksek görüyorum. Ama sahte yükselişe karşı da dikkatli olun. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.